Kamu işçisinin toplu sözleşme sürecinde dördüncü toplantı bugün yapılacak. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan süreci değerlendirdi. Beklentimiz sözleşmenin çalışanların talepleri doğrultusunda bir an önce imzalanmasıdır dedi.
600 bin kamu işçisinin toplu sözleşme müzakereleri Ocak ayından bu tarafa devam etmekte. Çalışanların bizden beklentileri bu sürecin bir an evvel tamamlanması ve üyelerimizin, çalışanların talepleri doğrultusunda müzakerelerin tamamlanıp sözleşmenin imzalanmasıdır.
Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan ve Cezayir İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı ile Ankara'da bir araya geldi. İki ülke sendika temsilcileri Filistin'e destek amaçlı ortak bildiriye imza attı. Hak İş Genel Başkanı Arslan toplantı sonrası soruları yanıtladı. Kamu işçisinin toplu sözleşme sürecinde dördüncü toplantının bugün yapılacağını hatırlattı. Arslan toplu sözleşme sürecinde daha önce de Türk İş'le birlikte çalıştıklarını belirtti.
Ortak yürüttüğümüz projelerde geçtiğimiz yıllarda da başarılı toplu sözleşmelere imza attık. Sonuçta nihai kararı çalışanlarımız verecek. Biz çalışanlarımızın bizden talep ettiği teklifleri taslaklara koyduk.